Ee, merhaba. Evet. Dün bizim Skati hayatını kaybetti. Onu yaşatmayı başaramadık. Çekim yaptık, yaptıktan bir süre sonra oh, onun ölümüne tanık olduk. Şimdi evde bir temizlik hareketine başladım. Yavaş yavaş bir şeyleri yıkıyoruz. Silip süpüreceğiz. Evet. Ah! Bayağı bir zamanımı alıyor bu yıkama etme işleri. Ama bunu mecburen yapacağız. Yani gün boyu dinlenmek varken bunları yapmak zorundayız. İki hafta oldu. Her tarafı dip bucak temizleyelim. Bizimkiler yeterince dağıttılar. Hakları. Yapacak bir şey yok. Evet. Yeter ki canları sağ olsun. O kadar büyük dert ettiğim bir şey değil. Şimdi iki halıyı yıkamak istiyorum. Ama bunu kirlettiler baya. Ne oldu tatlım? Bir de benim odamdaki halı kirlendi baya. Fakat haftaya bırakacağız onu mecburen. Çünkü iki gün üst üste izinli olduğum bir şey var. Perşembe, Cuma. Perşembe, Cuma o halıları bir elden geçirelim.
Evet. Onu o zaman yapalım. Şimdi daha çok dezenfekte edebileceğimiz şeyleri dezenfekte etmeye yönelik. Ee, Skati bunların üzerine yatmıştı. Dolayısıyla bunlar ilk halde yıkanan şeyler oldu. Ee, yeterli bir önlem mi? Değil. Viral bir enfeksiyon hemen birkaç saatte, birkaç dakikada, bir gecede ortaya çıkan bir şey değil ki. Kedilerin zaten bir süredir gözlerinin aktıklarını, aktığını, burunlarının tıkandığını, öksürdüklerini falan farkındayım bir hafta, bir hafta önce. Bademcikleri şişiyor diye paylaşımda bulunmuşum. Yani bir haftadır ben bazı sorunların farkındayım. Dolayısıyla Skati hemen bir, bir günün bir gün içerisinde hastalanmadı. Kediler rahatsız eden, hasta eden neyse bir süredir zaten evde. Şimdi bizimki gözünü açmaya başladı bak. Bu iyi işaret. Akalım. Pis, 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 pis. Evet. Açmaya başladı nihayet gözünü. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gözündeki kızarıklığı gideremedik ama en azından gözünü açmaya başladı. Bu düzenli olarak onun gözünü temizlemekten geçiyor. İşe yaramaya başladı. Sabah diğer kedilerin de gözlerini sildim. Bu sefer sprey yerine çay kullandık. Sonuçta çay da işe yarayacak. Sen çamaşır makinesinin içine mi gireceksin? Bebiş, ne işin var senin çamaşır makinesinin içinde? Hadi bakayım kenara çekil. Giren, girene de var mı? Yok. Hadi bakalım bunu makineyi kapatalım şimdi. Evet. Planladığım işin daha yüzde birini yapmadım. Bu nedenle biraz telaşlıyım. Ama ağır kısım makine yıkanacaklardı. Şimdi paspas yapılacak. Halılar silinip süpürülü, halılar vesaire. Yani işimiz uzun da. Oh.
Ne yapıyorsun sen burada? Kendi gölgenle mi dans ediyorsun? Ha? Oh. Evet. Şu an dikkat etmemiz gereken bebiş bu. Boğazı şiş. Diğerleri gibi rahat bir şeyler yiyemiyor. Ona yiyecek verip verme, vermediğimizi sürekli kollamamız gerekiyor. Bu arada internette öğrendiğim bir püre tarifi var. Kedilerin bunu severek yiyebileceği iddia ediliyor. Pek işe yarayacağını düşünmüyorum ama deneyeceğim. Önerdikleri şey kuru mamayı toz, toz haline getirip et suyuyla püreleştirmek. Kediler bunu severek yediğini varsayıyorlar. Ee, indirekt olarak söyleyebilirim ki pek işe yaramayabilir. Çünkü et suyuyla şeyi ah, kedi mamasını daha önce yumuşattım. Püre haline gelmese bile dokunmadılar bile. Koklayıp çekindiler. Çekindiler. Oh. Oy anam oy. Koklayıp çek bir kenara çekildiler. Aynı sorunu yaşatabilir. Ha, e, mamayı direkt et suyun içerisine atmışsın, e, yumuşatmışsın. Ha ezip et suyun içerisine koymuşsun. Biri işe yaramadıysa diğeri de işe yaramayacak diye düşünüyorum. Ama deneyeceğiz. En azından bu bebişin bir şeyler yemesini sağlamak için. Ha, bu arada yaş mamamız var hala. Acaba yaş mama versek yer mi? Gel bakalım. Sen biraz güç toplamana yardımcı olalım biz. Hadi gel. Ay. Kediler bir şeyler yediği sürece kolay kolay ölüm yok onlara. Değil mi? Hadi bakalım.
Bu arada Pamuk Prenses gene yok ortalıkta. Ve bugün şu saate kadar Yonga'da da gelmedi. Gel. Sırf seni doyurabilmek için yaş mama alacağımdan başka, başka yolu yok. Oh. Evet. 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 Diğer kedilerin hiçbirinin durumu şey kadar ağır görünmüyor. Skati kadar. Skati'yi bu kadar ağırlaştıran şey neydi bilmiyorum. Bir tek virüse de bağlamak mümkün olmayabilir. Evet. İnternette belirtileri sorguladığımda herpes virüsünden bahsediliyor. Yani bir kedi gribi denen bir tür. Fakat Skati'nin problemi kedi gribinden çok farklıydı. Bir grip kelimesini kullanmaktan farklı bir durumda. Şekerpare. Evet. Canı çekti ha? Evet. Evet tatlım. Keşke hep hep size böyle güzel mamalar ver, versem de ciğerle miğerle boğuşmasak. Ah. Evet.
O şey, ben sana alırım, tamam mı? Ben senin için alırım. Şekerparem benim. Ne oldu lan kuyruğun ucuna? Kuyruğun ucunu mu yaktılar senin? Kuyruğun ucunu mu yaktılar? Hı? Ben mi bastım kuyruğun ucuna? Hı? Hı? Biraz daha mı istiyorsun? Ama o bebeş sabah bir bir şey yemedi. Senin karnın küp gibi. Peki kardeş kardeşe yiyin bakalım. Evet. Şimdi olağanüstülük evde beyaz yüzlü görünüyor. Beyaz yüzün de burnu akmaya başladı. E, tüm kedilerle sarmaş dolaş uyuyunca bir reaksiyon gelmesi doğal. Bunu sadece Skati'ye bağlamıyorum. Skati'nin probleminin ne olduğunu da tam şey yapabilmiş değilim. Herpes virüsle ilgili bir problemse Skati'ninki herpesten daha ileri bir şeydi. Çünkü sinir sistemini de artık etkilemeye başlamış. Daha beyne yönelik bir şeydi. Daha beyne sıçramış, sinir sistemine sıçramış bir şeydi. Bu şu an kedilerin yaşadığı problemden apayrı. Gerçekten apayrı bir şey. Evet. Evet. Neyse. Halen dikkatimi toparlamakta zorluk çekiyorum. Bir taraftan hayvanı kaybettiğime mi, Skati'yi kaybettiğime mi üzüleyim? Bir taraftan ona yardım ediş, edemeyişime mi üzüleyim? Bir taraftan diğer kedilere diğer kedilere de daha ağır bir enfeksiyon bulaştırmış olabileceğime mi yorayım her şeyi bilemiyorum. Ama sonuçta sürekli bir arada olan kedilerdi. Hadi. Ne oldu? Sen biraz kenara çekil de şey iyisin. Hadi bakalım. Hadi. O sabah bir fazla bir şey yemedi. Lan yaramaz, düşeceksin. <laughs> Ödüm koptu. <laughs> Eh.
İyi, kavga etmiyorlar. En azından kavga etmiyorlar. Evde bir sükunet var. Bu arada bıraktın mı? Bizim Gamze'nin bebişlerini aşağıya indirdim. Değil mi Gamze? Hı. Keyfin yerinde mi? Kendine yer bakıp duruyordu. Şimdi daha iyi oldu. Evet. Yavrular da bir miktar gezip dolaşma şansı sahip olacak. Evet. Şimdi kısa bir ara vereceğim. Sonra paspas işine girişeceğiz. Bugün temizliği bitirmem mümkün değil. Ama yapabildiğim kadar temizlik işini yapmam gerekiyor. En azından pikeleri bir aradan çıkardık. Ne oldu bebişim? Açalım mı iyice bunu? Hadi bakalım. Ah. Penceremizi iyice açalım. Sen oradan geçiş yapmakta zorlanıyorsun değil mi? Ay. Evet. Evet. Yazın ortasında havaların birden serinlemesi her şeyi alt üst etti elbette. Oh. Evet. Pamuk Prenses'in Yongra'danın gelmemesi canımı yakıyor. İnşallah başlarına bir şey gelmemiştir. Kötü bir şey gelmemiştir. Neyse. Bakacağız. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugün de burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Keyfin yerine geldi mi? Küçük hanım. Evet, daha, daha canlı açmış demek. Evet, hoşça kalın.